Çok memnun oldum. Çok memnun oldum hocam.
Duvarın, duvarın altından çıktım sayın.
Ay.
Çocuklar kapının arkasında kalmış. Dolap yıkılmış.
Ay.
Şükürler olsun yine.
Ay.
Yapı stoğumuz iyiymiş yani. Tamamen çökmemişiz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Başsağlığı diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Allah yardımcımız olsun.
Çok sağ olun.
Ama sahada olan sizsiniz. Allah sizlerin daha fazla yardımcısı olsun inşallah.
Şükürler olsun, yaşadığımıza şükürler olsun. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun her birinizden.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
Kimse gelmedi. Ölüler var, çıkarmıyorlar. Millet kokmuş içeride. Soğuktan çocuklar donuyor. Beni bu çadıra iki gün oldu. Ben yazıldım. Suriyelilerin hepsi oturuyor. Beni bu çadıra koymuyorlarmış. Neymiş? Sağlık yapacaklarmış Milli Eğitim. Bir tane daha kur o zaman yan tarafına çadırı. Biz diyoruz verin götürek boş yerlere biz kurak. Onu bile vermiyorlar. Biz bir çadıra mı meraklıyız? Suriyelilerden bir şey kalmadı ki ne? Herkesin elinde gördüğünü kaçırıyorlar.
Allah başkanım aynı biz de onlardeyiz. Ayrı yapsalar, Yapsalar.
Rezil olduk ya, su yok. Koktu millet.
Beraber aynı yerde mi?
Zaten beş kişi.
Evet, aynı yerdeyiz.
Biz ben attım, dolmuşun içinde soba kurdular.
Bir de çok aşırı derecede vahşilik yapıyorlar. Bize fırsat vermiyorlar yani.
Dolmuşun içinde yirmi üç kişi var. Oturacak yer yok. Kapandı, şarjım bile yok.
Biz üç gündür tir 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 titreye titreye donuyoruz yani.
Ben attım.
Çadırların içinde. Yani üzerimizi örtüyoruz örtüyoruz ama ısınamıyoruz.
Evler yıkıldı zaten. Kuzenimin kardeşi öldü. İçinde çıkmadılar. İki çocuğu var. Yeni evliler. Ya çıkaran bile AFAD gidiyor yatıyor. Sanki keyfe gelmiş. Çalışmıyorlar. E siz doğruları söylemiyorsunuz. Ya doğruyu söylüyorsunuz. Ben sizi tanımıyorum. İzliyordum videolarınızı ama benim sizde yediğim yok, içtiğim yok. Ben hukuk öğrencisiyim. Doğruyu söylüyorum. Yalan söylemiyorum.
Bir de başkanım bir şey daha söyleyeceğim.
Okulu da bıraktım. Okul da bitti benim için artık.
Çok e, video çekip reklam yapıyorlar. Bizim çocuklarımız şehir dışında bizi gördükleri zaman çok kötü oluyorlar. Ağlamaktan kendilerini paralıyorlar. Lütfen buna da dikkat edelim yani.
Ya çalışmadılar. Herkes öldü ya. Biz kaç gün bekledik ki gelsin çıkarsınlar diye. Hadi. Tamam, Allah razı olsun. Bunu da saklayacağım sizden hatırla olsun inşallah.
Benim amcam var rahatsız, buraya gelemiyor.
Evet.
Çadır istiyor, çadır vermiyorlar. Şehir dışına çadır vermiyor. Yani adamı olan götürüyor. Adam olmayan da burada rezillik çekiyor.
Bize gelince
Ben hayvanım var, yirmi yirmi beş tane geçim var, inem var. Çadır istiyorum ben oradan buraya gelemem diyor. Hayvanı buraya getirin diyor, getirme, getiremezsin diyorlar. Çadır vermek diyor. Kalıyorsun burada kal diyor. Burada hayvan çağırırlar.
Kızım bu Suriyeliler evimizdeki eşyaları çalıyorlar.
Çalıyorlar. Onu demeye geldim ben.
Oradan söyleyeyim.
Yani bu AK Parti M H P demiyorum ben.
Kuyumcu dükkanımızı sayıyorlar. Şu evimizde bir şey koymadılar. Yani bunu biz aha deprem oldu evimizi memleketimizi terk edemedik.
Televizyona da çalmışlar başkanım.
Ne var onlar terk etsin de geçsinler Türkiye'mizi ne istiyorlar?
Çalmışlar her şeyi, her şeyi.
Yani yiyeceğimiz içeceğimizi bunlar Suriyeliler alıyor ya.
Patlatıyor, her şeyi patlatıyor.
Soğuktan yatılmıyor başkanım.
Doğrudur.
En önemlisi zoba burada. Tamam hocam.
Tamam. Var şeyler tamam.
En önemlisi.
Tamam.
Yok hayır efendim.
He, he, en önemlisi o ablam.
Onu biliyorum. Tüp, ben tüp için e, konuştum Sayın e, Erdoğan'la.
Sağ ol. He.
Dün yaptığı açıklama yani sizden aldığımız bilgiydi.
Evet sağ ol. Evet. Evet.
Şimdi buraya da onu gönderilmesini sağlayacağım ben.
O, oldu ablacığım. Teşekkür ederim.
Ankara'ya alalım.
Bunlar bizim aile dostumuz.
Tamam bak, gelebilir misin?
İki çocuğuyla beraber.
Biz karşılayacağız. İki çocuğum var. Şimdi evin barkın var mı senin burada? Yok.
Yok da burayı bırakmaz bu.
Tamam. Hayır, sonra göndeririz.
Ha, bilmiyorum, o kendini tercihi.
Şimdi burada bu hayır burada buralarda bu soğuklarda kalacağını al çocuklarını.
Evet.
Ben sağlayacağım. Şey var. Yani ev organize edeceğim. Kalacak yer organize edeceğim kızım sana. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Sonra dönmen canın istiyorsa dönersin.
Yaza doğru.
Burada da ailem var.
Ha?
Burada da ailem falan var.
Ailen kaç kişisiniz?
İlker, İlker bak. Bak bak amcaya bak.
Köyde ben köydeydim zaten. Enkazdan sonra köye gittim. Daha bugün geldim.
İşi.
Hastaneden çıktım.
İşte şimdi köye mi gideceksin?
Buradayım.
Köylerde yaşam daha zor olduğu için burada
Şimdi tamam bak burada yaşayıp iki çocukla ne yapacaksın kızım? Ben onun için söylüyorum. Sonra dön. Yani telefonlarınız var. Birbirinize görüşürsünüz, edersiniz. Bir sistem kurabilirim. Sonra elbette dönecek. Sen koskocaman kadınsın. Çocukların kaybolacak halin yok beraber. Tamam mı? İstersen Antalya'da organizasyonumuz var. Otelde kalabilirsin yaza kadar. Ücretsiz, herhangi bir şey yok. Çoluğun çocuğun beraber kalabilirsiniz. Yanına işte ne bileyim ben anneni babanı da alabilirsin. İşi gücü yoksa. Ya da dersin ki Meral abla ben Ankara'ya senin bulunduğun yere geleceğim. Ankara'ya gelebilirsin. Tamam, karar ver. Sonra dönersin. Şimdi burada çocuk olmaz. Bak olmaz. Bu bir, yani şeyden çıkmışsın. Bak oradan çıkmışsın. Senin ve çocukların için söylüyorum. Tamam. Yanlış bir şey olursa ilan edersin kızım, merak etme. Sen misin? Sen de Muhammed'tin değil mi? Ne oldu eline? Düştün. He.
Kurban oldum anam. O tipler ne zaman ulaştı Meral Hanım? Yani
En hızlı şekilde.
Benim ama bebeğim
Hemen.
Ne kadar ulaşır?
var. En
En hızlı şekilde.
Ben İstasyon altı bak bak hele yürü.
hemen lazım bana. Tamam.
Menderes Mahallesi istasyon altı.
Mama bir de tüpüm, hemen tüpüm olursa.
Menderes Mahallesi istasyon altı doksan dokuzuncu sokak no on.
Isınacak zobayla tüpüm.
Meral Hanım, acilen beş tane çadıra ihtiyacım var.
Burada çözeceğim.
Bunu alamıyorum. Çocukların yeni doğmuş bebeler var.
Esma, beş tane çadıra ihtiyacım var diyor beyefendi.
Tamam efendim.
Ben hani böyle bir teklif sundum. Arkadaşımız da burada kalmak istiyor.
Tamam.
Onlara da çadır.
Hemen efendim.
Hemen organize ediyoruz.
Tamam. Hemen.
Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Ay.
Hepimizin bir yakını yani. Ne diyelim ki yakını olmasa bile buradakiler cenazelerin hepsi bizim sayılır. Hepsi biziz. Evet. Son noktadayız çünkü. Son noktaya geliyoruz. Teşekkür ederiz.
Yani günler bizi bekliyor.
Kalanlar ölenlerden çok oldular. Alttakilerin hepsi dondu. Benim sınıf arkadaşımdı, kuzenimdi. Gencecik. Arzu güzelliğinden dedim, hepimizi kıskandırıyorsun dedim. Senin niye genlerin bu kadar güzel diyordum. Gitti. Gitti. Şaziye abla gitti. Nasıl düzeleceğiz, nasıl ayağa kalkacağız?
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için olursak kalkacağız. Birincisi bu. Birbirimizden elimizi çekmeyeceğiz. Buna da gayret edeceğiz. Bu işi hep birlikte el birliğiyle e, yani hem bak hem buralarımızı hem buralarımızı birleştireceğiz.
İçimiz yanıyor. Yanıyor.
Yanmaz mısın kızım? Yanmaz mısın? Benim
Ateş düştü. Şimdi hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
ben buradan hiç gitmeyeceğim.
Bundan sonra ihtiyacımız başlayacak.
Bak bundan sonra bak söyleyeyim. Bundan sonra hiç, ben buradan hiç gitmeyeceğim. Bak göreceğiniz. Yani buranın adını, buraların adını sizleri devamlı gündemde tutacağız.
İnşallah.
Çünkü onu yapmak zorundayız. İlk telaşla hep öyle olur. Hepimizin canı yanar gelir.
Şu anda hepimiz, herkes hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Buradadır.
Herkesin yiyeceği, içeceği ama bir ay sonra kimse burada kalmayacak.
Çok şükür. Çok şükür.
Herkes gidecek. Biz kendi kaderimizle kalacağız.
Ben kalacağım söz. Yok.
İnşallah.
Bak söz.
İnşallah.
Söz.